Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic 2020 Eco Elegance. Aracımızda gizli bir özellik var. Bu özelliği size anlatmak istiyorum. Şimdi yorumlara girip de bunun neresi gizli özellik diye yazmayın. Çünkü bilmediğimiz özellikler, kullanmadığımız özellikler ayarlarda bir yerde gizlidir ve onu açarsanız kullanmaya başlarsınız. Eğer bundan haberdar değilseniz bu gizli bir özellik olarak karşınıza çıkar. Bazen yorumlarda şunu görüyorum. Bunu bilmeyen de mi varmış diye yazanlar oluyor. Bazen de teşekkür ederim ben bunu bilmiyordum, eline sağlık diyen de oluyor. O yüzden arkadaşlar eğer siz bu özelliği biliyorsanız sıkıntı yok, izleyin geçin. Ama ilk defa öğrenmiş ve size faydası olduysa ne mutlu bana, bir teşekkür etmeniz yeterli. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Çok daha güzel videolar için bizi teşvik edecektir. Şimdi isterseniz gizli özellik olarak belirttiğimiz konuya geçelim. Menüyü karşımıza aldığımızda burada araç ayarlarına giriyoruz. Araç ayarlarına girdikten sonra karşımıza çıkan aydınlatma ayarlarına giriyoruz. Aydınlatma ayarına girdikten sonra en altta bulunan silecek açık olduğunda otomatik farlar da açık olsun. Ve arkadaşlar buna girdiğimizde açık ise kapalı, kapalı ise açık yapabiliyoruz. Yani aracımızın silecekleri çalıştığında otomatik olarak farları da yanacak. Normal şartlarda hava karanlık olduğunda zaten farlarımız yanıyor. Tabii farlarımız otomatik konumda olması gerekiyor. Farımızın otomatik açılır olmadığı zamanlarda ve yüksek ışıklı olan zamanlarda eğer yağmur yağdığı zaman bu uygulama otomatikmen farları da yakacaktır. Arkadaşlar kullanırsınız ya da kullanmazsınız. Belki işinize yarar, belki yaramaz. Ben bunu bu şekilde video çekmek istedim. Umarım bir kişiye dahi faydası olursa ne mutlu. Yepyeni daha güzel videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.